Terör bölgesine sızma, mayın ve el yapımı patlayıcı arama, meskun mahalde sıcak çatışma ve pusu. Burası Isparta Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı. Komandolar en zorlu koşullarda her türlü duruma karşı hazırlıklı olmaları için eğitiliyor. Bu kez eğitim alanında Somali ordusundan 330 asker var.
Karada, havada.
En zor parkurları, aşılmaz denen engelleri bir bir geçiyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği, mavi bereli komandoların eğittiği Somalili askerler en ağır fiziksel eğitimlerle sınırları sonuna kadar zorluyor.
Yuva yaptık göklere. Baş döndür ayarları.
Somali askerleri güne sabah içtimasıyla başlıyor.
Yüce Engel dağları.
Ardından spor yapıyorlar. Sonra sıra zorlu eğitime geliyor. Çok maksatlı kule eğitimi Somalili askerlerin en zorlandığı parkurlardan.
Karşıya bakıyorsun, düşmanı gözetliyorsun.
Burada korkularını yeniyorlar, dengede kalmayı öğreniyorlar.
Eskiden asker eğitim veriyorduk ama yani bu kadar seviye hiç eğitim almadık. Bir de bize yani çok iyi şeyler kazandıran eğitimlerde yani tabur birlikte savaşmak.
Terör bölgesine sızma eğitimleri de oldukça zorlu geçiyor. Askerler metrelerce yerde sürünüyor, çamurlu su engelini aşıyorlar. Eğitim sırasında Türk komandoları Somalili askerlerin her hareketini yakından takip ediyor.
Somalili askerlere meskun mahallelerde muharebe eğitimleri de veriliyor. Herhangi bir toplumsal olay ya da terör durumunda neler yapmaları gerektiği Türk komandoları tarafından tüm taktik ve teknik yönleriyle anlatılıyor.
Meskun mahalde terör bölgesine girme ve teröristi etkisiz hale getirme eylemleri birebir canlandırılıyor.
Dünyanın en zorlu askeri eğitimlerinin verildiği Isparta'da Türk komandoları Somalili askerleri sadece fiziksel olarak eğitmiyor. Aynı zamanda mayın ve el yapımı patlayıcı ile mücadele eğitimleri de veriliyor.
330 Somali askeri Isparta'da Türk komandolarından 4 ay süreyle eğitim alacak.
Allah Somali hükümeti korusun.